Bir modelin noktalarını tanıdık, kenarlarında gezindik, yüzeylerde ustaca süzüldük. Bu derste Edit Border ile açık uçları, Edit Element ile parçaların nasıl tek bir bütün olduğunu yöneteceğiz. Modelindeki boşlukları, bağlantıları ve element ilişkilerini çok daha bilinçli kontrol etmeyi öğreneceksin. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan açık uçlara estetik dokunuşlarla gerçek bütünlüğe noktayı koyalım. Öncelikle ben buradan Create bölümünden bir çaydanlık yani teapot ile başlıyorum ki konumuza uygun daha iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Üzerinde sağ klik Convert to Editable Poly diyoruz ve daha sonra da Edit Border'a buradan geçebildiğimiz gibi, daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz gibi buradan da geçebiliriz. Evet, ilk olarak Edit Border'ı ele alalım. Daha sonra da Edit Element kısmına geçiş yapacağız. Bunun için Edit Border'a tıkladım ve buradaki Border kısmına geliyorum. Tabii öncelikle burada border var. Bakın görüldüğü gibi şuradaki açık uçlar. E, fakat ben size daha iyi gösterebilmem için yüzey üzerinde birkaç poligon silmek istiyorum. Bunun için de öncelikle poligon kısmına geçelim. Buradaki bakın dört tane poligonu delete ile siliyorum. Evet, şu anda bir daha gözükür bir border oluştu. Daha sonra da border'a geçerek bakın buradaki bölümleri tanıyalım. Aslında tanıdığımız komutlar, bunu border'da nasıl uygulayacağımızı da göreceğiz. Evet, seçtiğimiz an şu anda kırık olan yerdeki kenarlara ait kısım border oluyor. Ve ilk olarak buradan extrude verebiliyoruz. Evet, buraya geldiğimizde bakın ilk olarak buradan extrude veriyoruz. Şuradaki değer ile de bakın dışarıya doğru biraz genişletebiliyoruz. Bakın şuradan extrude işlemlerini rahatlıkla verebiliyoruz. Eğer sıfır olursa tamamen sıfır olarak extrude işlemi olmuş oluyor. Evet, diğer bir seçenek olan buradaki chamfer değeri. Bakın buradan chamfer değerine de tıklarsak ilk etapta bakın şöyle yaptığımızda evet herhangi bir chamfer işlemi olmuyor. Burada sebep şuradaki seçenekler. Bakın burada tree özelliğine geçtiğimizde bakın görüldüğü gibi burada da chamfer işlemlerini kolaylıkla yapabiliyoruz. Buradan uyguladığımız chamfer işlemine segment de ekleyerek bakın yeni segmentlerde ekleyebiliyoruz. Peki daha başka ne yapabiliriz? Aşağıdaki seçeneklere bakarsak eğer örneğin mesela şurayı işaretlediğimizde border yaptığımız yani şu değer ile bakın buradaki border'ı tamamen genişletebiliyoruz. Diğer seçenekle de bakın o genişlettiğimiz yüzeyler kalıyor. Geri kalan kısmı tamamen kayboluyor. Bakın buradan da sonradan da bu işlemleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu gibi seçenekleri bize sunuyor. Tekrardan bunu pasif yaparsak eski konumuna da geçmiş oluyor. Evet, buradan çarpıya tıklayalım. Diğer seçenekler olan örneğin buradaki Connect kısmına geçelim. Bridge, biraz sonra onu da göreceğiz.
Örneğin buradaki connect kısmı ise şu anda buraya uygulayamıyoruz. Örneğin mesela onu da şurada göstermiş olalım. Yine poligon moda geçerek buradaki poligonu seçiyorum ve buradan Grow diyerek komşu yüzeylere dağıtıyorum. Alt seçeneğine basılı tutarak ortadakini seçiyorum ki bunu tekrar pasif yaptım. Geri kalan yüzeyleri de sildiğimde bakın iki tane border'ımız oldu. Bu iki tane border'ımız bakın bir içte olan border, bir de dışta olan border oluyor. Şuradaki border'a bu connect işlemini uygulayamıyoruz. Bakın şuraya gelirsek, yani border'ımız dış uçlar olduğunda bakın buraya geliyoruz connect kısmına, görüldüğü gibi segmentlerimizi rahatlıkla ekleyebiliyoruz. Evet, bunu da bu şekilde gördükten sonra diğer seçeneklerle devam edelim. Örneğin buradaki Create Shape from Selection var. Bu da bu border'ımızın seçtiğimiz kenarları bir line çizgisi ile çizmiş gibi çıkartabiliyorduk. Bir önceki dersimizde bunu görmüştük. Bunu tekrardan göstermemize gerek yok. Zaten buraya tıkladığımızda bu çizgiyi bir spline olarak dışarıya çıkartmış olacaktır. Diğer buradaki seçeneklerde Turbo Smooth gibi, N U R B S gibi nesne yumuşatma komutlarını uyguladığımızda buradaki kenarlara ait yumuşaklık, sertliğini verdiğimiz hassasiyet durumlarını göstermektedir. Burada bulunan bridge var. Bu bridge özelliğini de örneğin şu şekilde yapabiliriz. Mesela ben yeniden bir küre oluşturayım ve bu küreyi buradan evet poligon yüzeye geçebiliriz veya geçmesek de burada bulunan attach buradan kullanabiliriz. Attach diyerek buradaki küreyi dahil ediyoruz. Dahil ettikten sonra yine poligon moduna geçerek bakın şuradan bir yüzey silelim. Aynı şekilde burada da bir border oluşmuş oldu. İşte karşılıklı olarak bu border'ı kontrolle seçtikten sonra bakın buradan gelip bridge işlemlerini uygulayabiliyoruz. Bakın bir köprü atıyor. Borderlar arasında bir köprü atıyor ve buradan segment ekleyebiliyoruz. Segment ekledikten sonra şu özellikleri kullanabiliyoruz. Bakın iki border arasındaki atılan köprüye bu şekilde müdahale edebiliyoruz. Evet, bu şekilde buradaki Edit Border kısmını görmüş olduk. Şimdi gel gelelim element kısmına. Buradan elementi seçtiğimizde bakın şu kısımdan çok kolay olarak flip özelliği var. Örneğin ben bu elementi seçtiğimde ki şu anda çaydanlık üzerinde bulunan birden çok elementler var. Bakın her bir seçilen parça bir element oluyor. Buradaki elementimizi seçtik. Bakın flip dediğimizde yüzeyleri tersine çeviriyor. Bakın hemen alttaki insert vertex dediğimizde yüzeylere nokta atarak yeni yüzeyler eklememizi sağlıyoruz.
Ve burada bulunan X, Y, Z ile elementlerin simetrisini alabiliyoruz. Eğer burada copy kısmını, yani clone kısmını işaretlersek, örneğin şurada uygulayalım. Element moduna geçerek şuradaki element moduna geçtik. Mesela çaydanlığın bu uç kısmını seçip eğer buradaki clone seçeneği seçmezsek ve belirlediğimiz eksene göre bakın simetrisini alıyor. Kontrol Z diyoruz. Mesela Z'ye göre alıyor. Bu seçeneği de seçersek bakın tekrar örneğin Z dediğimizde bu kez kopyasını alarak yeni bir element oluşturmuş oluyor. Yine diğer eksende de aynı şekilde bunu bize kopyasını oluşturarak simetrisini de karşımıza çıkartmış oluyor. Evet, bu dersimizde de Editable Poly altındaki Edit Border ve Edit Element özelliklerini görmüş olduk. Aslında bu dersimizde Editable Poly altındaki Edit Vertex, Edge, Border, Polygon ve Element özelliklerinin hemen hepsini hem Editable Poly altından hem de Graphite Modeling Tools üzerindeki tüm panelden görmüş olduk. Modellemeye çok daha farklı bir bakış açısı kazandırdık. Bundan sonraki derslerimizde de modelleme ve örnekler yaparak devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Çünkü senin vereceğin destekle ve senin vereceğin yorumla ben de en güzel dersleri yapmaya devam edeceğim. Sağlıkla ve hoşça kal.